Borsa kafasına hoş geldiniz. 1 Haziran gecesi, 1.06.2024 Haziran gecesi. Uzun bir süredir video çekmediğimin farkındayım. Bunu bile ve isteyerek yaptım. Nedenini de hemen açıklayayım. 15'inde bir tatile çıktım. 12'si 13'ü gibi bir tatile çıktım. Sonrasında tatili biraz bayağı bir uzattım. Bir 15 gün tatil yaptım. Son 3-4 günde seansa bakıyorum. Hafta kapansın, ondan sonra yorum yapalım diye geldim. Evet, son 15 günü <laughs> değerlendirirsek şöyle değerlendirelim. Hemen konuya hızlı giriş yapayım. Sağ olsun, şurası neresiymiş? 21 Mayıs. En uyuz olduğumuz tarihlerden biri 16 Mayıs ve 21 Mayıs. 16 Mayıs'tan itibaren bu arkadaşı güzelce aldılar yukarı. Şuralarda belliydi, bir şeyler vardı. Şurada da en son gün patlattılar. Dediler ki kardeşim Yapı Kredi'yi satıyoruz. Yapı Kredi'yi kaçtan satıyoruz? Adamlar 41 mi 42 mi teklif ediyorlar. Hisse fiyatı üzerinden konuşuyorum. Tabii o zamanki hisse fiyatı 32 idi sanıyorum. Bakalım Yapı Kredi üzerinde bir geçiş yapabiliriz tabii ki. Evet, şu an şurada da görüyorum 32 32, yani şuralarda. Evet, şuralarda bir haber geliyor. Öğlene doğru gibi. 32 34 liralarda zaten alanlar şurada toplamaya başlıyor. İçeriden bilgi alanlar şurada toplamaya başlıyor. Sonrasında da devam ediyor. Diyor ki arkadaş ya ben diyor bunu, bu hisse 32-33 lira, ben diyor bunu 43 mü diyor, 45 mi diyor, 41 mi diyor, artık neyse almak için sizle pazarlığa oturuyorum diyor. Koç tabii malı satar mı? Vay efendim olur mu öyle şey diyor. Ben diyor 55 liraya satarım. 55 mi 53 mü ne? Yani bunu çok da uzatmayayım. Bu videomuz biraz da uzun olacak. Bayağıdır yokuz. Şimdi detaylı bir bakalım. Yok efendim 53 liralara anca belki veririm diyor. Yani pazarlık masasına oturuyor. Ki o sıralar hissenin tepesi de kaç? 38, 39, 40 gördük mü? Görmemişiz yani. Şöyle bakalım. 39, 46. Yani böyle bir pazarlık aşamasına giriyorlar. Alırsın almazsın, verirsin vermezsin ve sonuçta başladığı yere geri dönüyor. Trendin kuralı vardır. Buradan başladıysan evet buraya gelirsin. Sonra geri dönersin. Sonra karar verirsin. Tekrar gitmek istiyorsan tekrar gitmek istersin. Tabii bu trendin açısına baktığın zaman bunun gideceği değil, yıkılacağı belli. Yani böyle geniş ağızlı trendlerde yukarı çıkmak biraz zordur. Çünkü neden geniş ağız oluyor? Şurada bir yükseliyor, sonra bir de patlıyor. Yani eğimle birlikte olay değişiyor. Yani burada bunu Çok güzel bir şekilde görmek gerekiyor. Burada tabii uzun süreden gelen, nereden gelmiş? 15 Nisan'dan gelen bir trendimiz var. Burada gidiyor, zikzaklıyor. 33'ten iniyor. İşte ne zaman 20 gün sonra 29'a iniyor. Sonra tekrar 33'e iniyor. Tekrar geliyor 30'lara. Sonra tekrar gidiyor falan. Bir hikaye yaratılıyor. Bu hikaye de olmuyor. Yani ondan dolayı endeksimize geri dönelim. Endeksimize geri dönelim. Evet. Yani bu hikayede olmuyor. Şimdi 4 saatlik bakıyorum grafiğe. Neden 4 saatlik baktım? Normalde biliyorsunuz haftalık bakarım genelde. Haftalıkla bakacağız. Sadece şu olayı anlatayım. Evet, endeksi burada aldılar. Böyle hunharca aldılar yani. Kaç puan diyeyim, şuradan başlayalım. Bakar mısınız efendim yani? %10 yaptırdılar. 944 puan aldılar. Şimdi de onu da söyleyeceğim. Soluksuz satıyorlar. Bugün bir alacağız yaptılar. Kaldı 244 puan. Bu endeks buraya gelecek kardeşim. 10.170'lere <laughs> gelecek yani. Olay ona döndü. Şimdi benim garipsediğim noktalardan bir tanesine gelelim. Bakın endeks şuralara kadar çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gündür satıyorlar. Yani bu ne demek haftalık grafikte? Zaten şöyle bir şey geçirttim bana. Mezar taşı diyoruz bu arkadaşa. O da devamını etti ve ben ikincisini de bekliyorum. Yani tahminim 10.159'lar, tabii gerçek seviyeleri göstereceğim, vereceğim size. 10.159'lara gelecek. Evet, devam edelim şimdi. Haftalıkta durum bu. Yani 10.000'lere yaklaşırız diye düşünüyorum. Dema 62 ile birlikte 10.000'lere yaklaşma olasılığımız aşırı yüksek. Geliriz demiyorum. Bir haberle alabilirler ama uzun vadeli şuradan bakın. Fuşya rengindeki trendimiz nereden başlıyor? 26 Aralık 29 Kasım üst trendini kırdı. Onu da aşağıya geliyor. Şimdiki itibariyle hemen tepelerimizi çizelim. Biraz eğitim tadında da olsun olayımız. Birincisi bu. 10.383. Bu bir sarktık biz buna. Onu da göstereceğim. Sonrasında şu gapımız ve en sonrasında da dibimiz. Bakın. Olay bu. Fibo falan çekerek de yapabilirim. Otomatik fibolar çıktı zaten. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Evet. Biz burada saatlikte onayımızı aldık. Düştük, geldik. Şimdi şu olacak. Büyük olasılık pazartesi günü. Burada bir tobo meydana geliyor. Saatlikte. Yani şuraya gelip şu toboyu kırmak isteyebilir mi? Pazartesi günü neden olmasın? Ama şurada ikili dip olabilir mi? Neden olmasın? Geri dönebilir miyiz? Neden olmasın? Dönebiliriz. Yani bugün aşırı alındı. 400 puan aldılar bugün bakın. Ve artı 200 diyor da o. Saatlik dilime bakmak lazım. Evet, artı 200. Ha, 200 puan pardon, ben vadeliyle karıştırdım. Özür dilerim. Şimdi vadeli bakıyorum ben genelde işe Viop'ta. Yani 200 puan aldılar ya. 200 puan alıp şöyle tepesine bakayım, yüksek diyeyim. 1600 diyor, pardon. 1724. Dibi de şuraya diyelim. 1724'ten 1450'ye. Yani yaklaşık 300 puan sattılar yani. 200 puan alıp 270 puan falan, 280 puan sattılar. Neyse, kim satarsa satsın, bizi ilgilendiren bir konu değil. Şimdi olay bu. Arkadaşlar 10.383 önemli. Önceki tepelerimiz var, önceki dojilerimiz var. Olayın sıçrayış noktası var. Saatlikte emojinin altındayız. Ondan sonra şimdi şu olacaktır. İlla şuralardan bir yerden onay almak isteyecektir. 558'e gelip veya 573'e gelip o anki saatlik dilimde ne olacaktır? Ona bakılacaktır. Buradan dönülür mü? Dönülür. Saatlik dilimde şuralarda karar verecek. Diyecek ki kardeşim ben devam ediyorum yoluma. Tabii bu olay böyle gidecek, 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 gidecek. Tabii böyle de gidecek, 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 düşecek, gidecek, tekrar düşecek, tekrar gidecek. Yani belki de soluksuz bunun gibi de alabilirler. Bakar mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saat boyunca sattılar ya. Yani sadece saat 10'da zıplattılar. Sonra kapanana kadar sattılar yani. Kapanana kadar. Yani bu çok görülmüş bir şey değil. Yani bir de BIST 30 çoğu sattılar. Şimdi diğer hisselere falan baktım. Yani bu hafta hisse çok vermeyeceğim. BIST 30'u baz alacağız. Yani çünkü diğer hisseler de tehlikelerde yani. Haftalıklarda bir sonraki haftası ben düşeceğim diyor yani, ben gideceğim demiyor. Evet. Haftalık bakalım. Biz standartımıza geri dönelim. Yani bunun ben 10.000 kaç pardon 10.036'larını bekliyorum. Buradan döner, şurada içeri kalırsa ne ala sevinirim haftalıkta. Yani haftaya ya az ritim ya çok ritim olacak yani. Evet. Günlükte de olayımız bu. Hemen bankacılığa bakalım.
Ya berbat bir mum. Yani berbat ötesi bir mum. Kafası karışık bir mum. Beni aldılar. Sonra beni geri sattılar. Uzun bacak dojilerden. Karışık olduğu için bakacağız. Şu an ortam çok flat. Ha yok ben illa long gireceğim diyorsanız 14.720 long girebilirsiniz. Bir de bizim pivot sistemimizde, evet şuradan, yani pivot sistemimizde neredeydi o gri alanımız? Heh. Evet, şuranın o meşhur zıplattıkları nokta, sonra geldi onayı tekrar aldı, devam etti, düştü. Yani 10.728 geçilmediği müddetçe bu arkadaşım ben aşağı inerim diyor. Yani derin bir iç çektim. Evet. Bu arkadaşım aşağı inerim. Şuralarda 10.320'lerde de bir konsolide olurum. Zikzaklara devam ederim. Haftalık olarak tekrar bakalım. Çok aşırı kötü bir mum. Bu aşırı kötü mum soldakinin gövdenin altında açılırsa haftaya soldakinin aynısını beklerim aşağıya doğru. 10.343. Evet. Günlüğümüze geçelim. Evet, 10.343'te nerelere tekabül ediyor? Yani trend dibi. Trend dibi. Bankacılık böyle. Holding'de bakalım. Sonra da bir de BIST 30'a bakalım. Holding'e diyecek hiçbir şeyim yok yani. Short girecekseniz 9822 stopunuz olsun. Tek geçiyorum. Ha, hedefi de belli. 9345'e gelecek. BIST 30 berbat ettiler. Bakın ben bunu çizmişim bir yerde. Evet. Bu grafiği de arıyordum bugün. Bulamadım. Ve akşam biraz uğraştıktan sonra buldum. Yani gerçekten çizdiğim noktaya gelmiş. Buradan bir onay alıp kalkar mı? Kalkar. Bekler miyim? Beklemem. Çünkü günlükte bir doji vardı. Sonra saçma sapan bir mum geldi. Bu mumla birlikte ben bir satış daha beklerim. Nereye kadar beklerim? 10.167'ye kadar, 11.167'ye kadar beklerim. Bir 300 puan daha.
Yani dikkat etmemiz lazım. Evet, başlayalım. Akbank. Genelde haftalık yapmamın sebebi stoplarımızın netliği ve durumumuzun daha stabil olması için haftalık bakıyorum. Çünkü çoğu insan benim gibi trade edemiyor. Hissesini alıp belki 2 gün 3 gün sonra bakabiliyor. Ve tabii artık insanlarda bir de el alışkanlığı oldu. Aa, hissem kaç olmuş kaç olmuş diye bakıyorlar falan. Ve biz de baktık zamanında. Yani Akbank arkadaşım hiç güzel durmuyorsun. Açılış önemli. Gövdenin altında açılması lazım. Bunun kapanışı neymiş? Bir saniye. 66.40. 66.40 kapanış. Yani açılış 66.70. 66.40 altında açılırsa haftalığa 62.95'e kadar düşürürüz. Evet. Sonra bir mum daha. Günlükte bakıyorum. Günlükte şu an yani onay alma tarafında. Bu gelecek buraya, buradan dönecek. Belki günlükte gelecek. Birkaç gün sonra da olabilir. Yani salı günleri falan da olabilir. Şu an çok flat. Longunuz varsa kar almanızı tavsiye ederim. Short girmek biraz fazla olabilir şu an için. Erken olabilir. Evet. Aksen arkadaşımız. Ben bunu çok beğendim bir hissem. Yani ama ne yazık ki 43 42.14'e kadar geleceğine inanıyorum şu an. Düş emaresi var. Aynı haftalıkta. Bütün hepsini haftalıkta böyle göreceğiz grafikleri. 44.96 hedef. Alark en son temettü verdi. Yani 125-126 üstünde çok güzel longlarım. Yani alırım. Devam ederim. 117 stopta da günlükte alırım ben bu arkadaşı. Devam ederim. Arçelik ne yazık ki stop olmuş. 184 üstüne çıkmadı müddetçe hiçbir şey olmaz ondan. Aselsan manyak etti bizi hafta içi. Bakar mısınız? Böyle bir <laughs> şey var mı ya? Grup 61'in üstüne çıksın bir görüşelim bu arkadaşlar. Yoksa Aselsan'da stop. Astor ikili tepe yaptı kendince. Burada geldi indi tekrar. Şunu bekliyorum ben bir Astor'dan. Yani şöyle biraz daha yayılayım devam edeyim diye. Yani 93-60'ları bekliyorum. Günlük bakıyorum şu an Astor'a da. Haftalıkta çünkü hepsi aynı. Neredeyse. Tabii Astor daha kötüymüş. Bimaş Yani Bimaş bugün güzel olanlarındandı. Haftalıkta da kötü kapatmadı. Yeşil kapattı. Yani %3, 2,5, 2,67 yukarıda kapattı. Bunun seke seke ineceğini düşünüyorum. Ben bunu tabii gün içerisinde takip ettiğim için şu an stop olmuş bu arkadaş. 487'nin üstüne atmadığı müddetçe yön aşağı. Short girmek isteyen adam arkadaşlarla 487'yi shortlayabilir. Çimsa. Konuşmayı bile tenezzül etmek istemiyorum şu an. Doğaş. Trend dibinde bugün şey gelecek. Neydi? Bilançosu gelecekti. Bu buradan ciddi bir kalkışma gerçekleştirebilir. Dikkat edelim. Ekrandan gözümüzü ayırmayalım bununla ilgili. 301 stop. Dohol şirket battı sanırım. Yani satışa bakar mısınız yani? Evet. 14.01 stop. 14.01 stop longlarız. Emlak Geo. Evet, bu arkadaşla da işimiz bitmiş. 8.54'te bir görüşelim gelirse. Enerjisa berbat bir bilanço. Yani bunu daha da satacaklar. Yani en yakın ihtimal şudur. 61.80'in üstüne çıkmadığı müddetçe almak çok şey değil. Ve burada ta uzaklardan gelen bir trendimiz var. 59'lar, 59.80'ler olabilir. Tabii bu buradan gelecek, buraya ufak bir değecek. Sonra biraz bir zikzak yapacak. Oraları değerlendirebiliriz. Enka bugün güzel olanlardandı. Lakin 41.94 üstünde devam edebiliriz Enka'ya. Ereğli şaşırttı bugün. Bugün gideceğine inanıyordum ben bunun. Ama tabii endeksle de çok bağlantılı bir hisse. 48.26 stopla shortlanabilir. Şu an longluk bir durum yok. Şöyle haftalıkta da bir bakayım. Evet, haftalıkta da sert bir mum var. Haftalıkta 46.86'ya gelecektir. Dikkat edelim. Şu an yani stop olmayan arkadaşlar pazartesi atı açılışta bakabiliriz. Ford 1093-1076 çizimim vardı bunda benim. 1070'lere kadar geldi galiba. Bakayım. 1072'ye kadar geldi, evet. Yani bu arkadaş şu an için 1085 stopla longlanabilir. Garan, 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 garan. Yani bakar mısınız ya şu yükselişin güzelliğine?
%52,35. 18 Mart'ta alsaydınız %52 kârdaydınız yani. Neredeyse bir yıllık faiz. 18 Mart 1, Nisan 2, Mayıs 3. 3 ayda %52 kar. Müthiş. Yani Garan şu an tepede, dikkat etmek gerekiyor. Gübre gel kardeşim 118'e gel, ben oradan alacağım. 126'ya gel, oradan alacağım. Tabii şuralarda 118'de trend. Hadi inşallah. Halkbank haftalıkta evet hoş bir görüntüsü yok. Günlükte de dönme olasılığı yüksek, trend dibinde. Buradan denenebilir ama hacimler oldukça zayıf, oldukça göreceli. Gün içerisinde denenebilir. Hektaş galiba firma battı. <laughs> Bunun gitme çıkma gibi bir şey yok. Bir haftalık bakmak istiyorum buna. Tüh. Neresiymiş? 19 Şubat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 haftadır. 14 hafta nedir ya? 14 haftadır düşülür mü arkadaş? Ha, ne yaptı ya? Evet. Ne yazık ki olay bu. 12.46'dan longlarız. Hektaş olanlar beklesin. İşçi 16.36 stopla short. Koç çok berbat bir mum. Yani sanıyorum şuraya gelecek. 218'e gelecek. Günlükte neydi? Net düşen bir şey. Yani 248'e bir gelir. Bir 10 liraya gelir ama oradan da 218'e kadar inecektir. Kontür yani en sağlıklı alım yeri 181 de gelir mi orayı bilmiyorum. Çünkü çok acayip bir hisse. Yani aşırı berbat şu an. 50-20'nin üstüne geçmeyi müddetçe almam. Kozal 22-52'nin üstüne geçmeyi müddetçe almam. Kardemir'de gelelim fasulyenin faydalarına. Kardemir'de uzun trendinden onay aldı. Haftaya yükseliş bekliyorum. 30-34 üstüne atarsa çok farklı bir dünya açılır. Tabii haftalık düşüş modunda buradan ikinci onayını aldı. Belki şurada bir ikili tepe yapıp inebilir. Ama güçlü görüyorum ben şu an bu hisseyi. Takip edeceğim. Migros evet dipte şu an itibariyle Migros haftalıkta, günlükte bakalım. Yani günlükte de Berbat bir mum. Tahminim 451'lere kadar geri çekilmesi görülecektir. Odaş. Odaş. 8.51'den alırız bunu. Oyakçe 61.90 stoptu. Olmadıysanız stop olunuz. 21.04 stoptu. 21.04'te stop olmadıysanız stop olunuz. Pegasus 200, 209'da short. Stop olunuz. Sahol 100 ile stop olunuz. 100'ün üstü longa devam. Yani alıma devam. 100'ün üstüne çıkmadığı müddetçe almam. 100'ün altında kaldığı müddetçe de satarım. Sasanistler bunu bir açıklasın. Evet, bu arkadaş 42.04'e kadar gelecek. Tabii 45-41 üstüne atmadı müddetçe. Yani bakıyorum ne zaman çizdiğimi de bilmiyorum. Gelmiş ya, tam yerinde tutturmuş arkadaş yani. Müthiş çizmişiz. <laughs> Böyle de gelme olmaz. Tamam, temettü verdi, verdikten sonra da eksi 4 mü ne yaptı? 49.66 49.54 stopla long alınır. Sokim bilançosu berbattı. Düştü, çöktü. 58.55 şu an. Yani tam 58.50'ler, 58.30'lar kesinlikle ve kesinlikle alım olabilir. TAV düşmemekte inat ediyor. Yani şu an 244 stop. Şurada bir tane hemen bir çizgi çizelim. Bakın günlük olarak bakıyorum. Ne diyor? 248 stop. 44 mü dedim? Çok özür dilerim. Hatta şöyle yapalım biz onu. Bir noktada aşağı indirelim. 245.9 stop. Aynen öyle. Şu an buradan 227'ye kadar inme olasılığı çok yüksek. Turkcell bağlan hayata. Tepesini yaptı. Bunun düşmesini bekliyorum. Tahmini düşüşü 92 lira. Şu an karını almış olması lazım insanlar. Yani haftalıkta bakalım. Bunun bir realize olayım der. Yani haftaya 87'ye kadar gelse olabilir yani. Mum belli. Türk Hava Yolları. Evet. Bir hikayenin sonu 330'da bitti. 7 TL farkla. Burada güzel dehşet sattılar. Yani ben 286'ya kadar bir düşüş bekler miyim? Beklerim. Şu an olay onu gösteriyor.
Ya da pazartesi günü şöyle 312'ye kadar bir longlar, yani yukarı bir teper 10 TL, oradan sonra bir sonraki gün karar veririm diye düşünüyorum. Takip edeceğim. Tekfen ölümüne short. Geçemedi 54.70 altında short. Satmadıysanız satın malınız. 54.70'in üstüne çıkmadığı müddetçe 10 lira aşağıya düşer. Niye ezbere konuştum? Yani ne yazık ki gitmiyor. Hep de aynısını yapmıştır. 44'e kadar gelecek. Dofaş. Günlükte berbat. Yani şu an korkulacak bir durum yok. 301 altında kaldığı müddetçe, kalmadığı müddetçe olay devam. TTCom. Evet, ne yazık ki gövdenin altında açılırsa olay aşırı short'a gider. Tüpraş. Hafta içi analiz ettim. Ben bunu dedim ki 174'e kadar gider. Yani tahminimde 174'e kadar gelecek. Buradan teptin teptin tepmedin 174 172 bir geliş olacak ne yazık ki. Vakıfbank Flat. Vestel 81.51'e kadar gelmek zorunda. Hatta işin garibi şuralar 67 diyeceğim de ben de bazen kendime inanamıyorum. Yok canım daha neler Burak diyorum. Evet. BIST 30'u bitirdik. Ha pardon, çok özür dilerim. Yapı kredimiz var. Short. 31.42 29'a kadar short. Yani size söyleyecek başka bir şeyim yok. Yarın da ABD bakmak istiyorum. ABD'de shortları yakalamak istiyorum. Kurban Bayramı'na kadar satacaklar. Belki Kurban Bayramı sonrasında da satacaklar. Yani şu an durum kritik. Belki de şuranın bir düzeltmesi olmalı birkaç gün. Yani bakın düzeltmesiz düştü. 1, 2, 3, 4 günde çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gündür de düşüyor. 8 gündür de düşüyor. Yani bunun pazartesinin biraz iyi olup salının gene düşmesi gene hoşumuza gitmeyecek. Onun için biraz temkinli olun hisselerinizde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz hisseler varsa da alta yoruma yazabilirsiniz. Teşekkürler. ABD borsalarında görüşmek üzere.